Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Kia Sportage e, Prestige paket dört çarpı dört yüz yetmiş yedi beygirlik en dolu araçla birlikteyiz. Şöyle söyleyeyim, fiyatı yüz elli dört bin lira ve araç ağzına kadar dolu. Yani bizenon farlar, uzun kısa far asistanı, işte L E D gündüz farları, L E D sis farları, her şeyiyle dolu dolu bir araç. yüz yetmiş yedi beygir. Yakıt değerleri e, Tucson'la aynı. Şehir içi dokuz nokta iki, şehir dışı altı buçuk, karma yedi buçuk. Yakıt değeri biraz yüksek ama araba yüz yetmiş yedi beygir dört çarpı dört bir araç bu araç. Şöyle lastik boyutlarını göstereceksek iki yüz kırk beş kırk beş on dokuz inç lastikleri var aracın. Şöyle içine bir gelelim. Gelelim gelelim içine Samet.
Kardeşim
<laughs> Şöyle anahtarından başlayalım. Anahtarsız çalışan bir sistem var zaten arabada. Anahtarı gayet hoş, kalitesi yüksek bir anahtar.
yüksek canım, güzel.
Yani güzel bir anahtarı var. Ee, şöyle arabanın e, öncelikle içine, yani bana çok iyi geldi Samet. Seni bilmiyorum ama bana çok çok iyi.
Çok çok iyi ya. Çok çok iyi bir araba.
Ve şöyle bir şey var, bu araba yani içindeki o kalite hissi Tucson'dan çok çok daha kaliteli. O perde de bir de sunroof'u açsana. Evet, aç da bir ışık girsin içeriye. <laughs> Şöyle bir şey söylemek gerekirse malzeme kalitesi olağanüstü.
Çok çok iyi.
Şuradan itibaren sert.
Sert plastik.
Şöyle ışığımızı bir açalım. Şuradan itibaren sert ama şuranın üstü dikişli bir torpidosu var ve olağanüstü kalitede bir malzemesi var. Arabanın şu kokpitin görünüşü, tasarımı muazzam. Yani şurayı piyano bilek yapmışlar, Cerato gibi. Yani şuradan klimayı mı yansıtıyordu bu tuş?
Ekrana yansıyor klima, evet.
Klimayı buradan ekranında da yansıtabiliyorsunuz. Şuradan klima tuşları, şuraya komple böyle klima tuşları ve dijital çift yönlü kliması hakim. Buradan da e, ekranın, dokunmatik mi ekran? Evet.
Dokunmatik dokunmatik.
Ekranın tuşları işte direkt map'e geçiyor, e, telefona geçiyor, medyaya ve F M radyoya vesaire geçebiliyor. O tuşlar burada hakim. Koltuklarda hem ısıtma var hem de soğutma var.
Soğutma var.
Bu muazzam bir şey.
Artı direksiyonda da ısıtma var.
Direksiyon ısıtması da var. Yani bir nevi Opel'lerin o kış paketleri gibi bir şey. Ve şöyle geldiğimde burada A U X U S B çıkışını buraya koymuşlar. on iki voltluk soket ve ekstradan da bir tane çakmak var. Bu çok iyi. Burada kablosuz şarj ünitesi var.
Bu da iyi. Şöyle P, R, N ve D modu var aracın. Şöyle şu tamamen Audi'ye benzemiş. A dört ile resmen birebir aynı gibi bir şey yani.
Evet. Evet.
Şuraya A dört ile aynı yapmışlar diyebiliriz. Neredeyse A dört ile şunu aynı yapmışlar. Çok hoş duruyor. Vites topuzunu ben çok beğendim. Çok hoşuma gitti.
Evet, çok iyi.
Şurada aracın sürüş modları, drive modları, sürüş modları var. Şöyle sporta alıyor falan. Sürüş modları buradan ayarlanabiliyor. Şurada kilitli diferansiyel, yokuş iniş, e, auto hold, otomatik park var araçta. Buradan otomatik park ile akıllı park asistanı diye geçiyor. Bununla ayarlayabiliyoruz ve park sensörlerini aktif pasif şu tuşla da edebiliyoruz. Ve elektronik park freni var bu araçta. Park freni elektronik. Şöyle küllüğü var. Şurada ikili bardaklıkları var. Gayet geniş, iyi, güzel. Şurası bir saklama alanı var. Telefonumuzu koyabiliriz. Samet, bir kol dayama hareketli mi?
Değil.
Değil. Hareketsiz bir kol dayama. Ama içi aynı ya, Tucson'la aynı geniş bir kol dayaması var. Üstü gayet yumuşak bir deriyle kaplanmış. Şu olay var ya, şu direksiyon süper. Ve bu araç şöyle söyleyeyim, Peugeot üç bin sekizdeki gibi bu araçta bu, bunun e, Prestige G T Line versiyonu.
Çok güzel ya. G T Line.
Şöyle G T Line amblemi de şurada var. Şuradan yine şu tuşların ne olduğunu size hemen anlatayım. Şurası radyoya ait. Radyo aralarında geçişleri falan sağlıyor. Telefonu açıp kapanmaya ve direkt sessiz almaya yarayan tuşlar burada. Ve burada ise yine şu ışığımızı bir kapatalım da. Şurada ise e, yol bilgisayarı ve hız sabitleme ile ilgili tuşları da burada bulabiliyorsunuz. F bir vites kulakçıkları şurada gayet iyi yerleri konumlandırılmış. Gri alüminyum hissi veriyor. Çok güzel. F bir vites kulakçıklarını şuraya konumlandırmışlar. F bir vites var. Otomatik far var. Zaten ayrıyeten far asistanı da var bu arabada. Yani araba kendi kendine uzun kısa vesaire yolun koşullarına göre yapabiliyor. Ekranları çok güzel, iyi ama dok-, e, hayalet ekran bu seviyede olmalıydı. Bu arabaya yakışırdı. Hayalet ekran fazlasıyla yakışırdı bu arabaya, onu söyleyeyim. Ama hayalet ekranı yok. Bu arabanın, e, karartmalı bir dikiz aynası var. Ayna şöyle aktif pasif edilebiliyor, karartmalı dikiz aynası. Dediğim gibi hayalet ekran bir eksiklik ama bu kadar donanımın içinde pek de göze çarpmıyor sanki hayalet ekranın eksikliği.
Çarpmıyor.
Şöyle şuradan gösterge ışıklarını falan, aydınlatma ışıklarını ayarlayabiliyoruz. Şurada kör nokta uyarı, şerit takip, E S P ve otomatik akıllı açılan bagaj sistemi de buradan ayarlanabiliyor. Ve burada da bir O B D girişi var. Yani arabanın beynini falan bağlamak isterseniz oradan. Şöyle G T Line olduğu için direksiyonun alttan böyle düz yatay inmiş. Bu çok güzel bir his veriyor. Direksiyonun derisi, dokusu çok iyi. Aşırı iyi. Yani elde verdiği hissiyat derisinin çok çok iyi. Samet, sen ekranı kurcaladın mı bir? Kalitesi nasıl?
Kurcaladım. Dokunmatiği çok iyi ekran baksana. Ekran dokunmatiği cidden bayağı iyi ya.
Algılaması iyi diyorsun.
Çok çok iyi.
Peki şeyi nasıl? Geçişlerdeki hızı nasıl?
O da güzel.
Vallahi şaşırtıcı, güzel.
Çok güzel ya.
Çok iyi, bakın geçişlerdeki hızına bakar mısınız? Yani gayet iyi. Üzerinde bir de jelatin var, o da etkiliyor ama gayet iyi.
İyi.
Ekranın geçiş hızları falan.
Gayet iyi.
Koltukların ikisi de elektrikli.
Evet işte evet.
Samet'in koltukta elektrikli, benim koltukta elektrikli. Yalnız baktığım kadarıyla koltuklarda hafıza yok. Elektrikli ama hafıza yok. Samet, torpido gözüne bir değinirsen. Geniş gibi.
Torpido gözü bayağı geniş.
Baksana neler çıkıyor neler.
Geniş yani.
Peki şey e, soğutmalı mı? Şu yana bir baksana, o ne? Değil.
Soğutma yok.
Soğutma. İçinde e, herhangi bir kumaş halı kaplama yok içinde.
Plastik kaplama.
Öyle şu kokpiti çok sevdim ya. Şu görünüş var ya, gayet muazzam duruyor yani.
Çok güzel. Şu tavanı falan siyah mı olması güzel.
İşte ona şimdi geleceğim demeden sen geldin.
De gelirim ben.
Şöyle tavanın şu dokusunun bej şey bej diyorum ya. Çetin ne diyordu? Koyu gri, duman grisi ve siyah tarzında bir tavanı var.
Yok yok, duman grisi. Duman grisi.
Aynı üç bin sekizdeki gibi. Çok hoş ya. Bunlar var ya, arabaya çok ayrı bir sporluk, çok bir ayrı bir his veriyor.
Evet.
Tavan hem e, cam tavan hem de açılır sunroof. Panoramik cam tavan yani bu araç. Sunroof'u açılıyor, kapanıyor. Neyse, açma da kapatma da açık dursun.
Tam göstermek amaçlı.
Aferin. <laughs>
Daha geri gitmiyor musun artık ya?
Şöyle yan tarafa geldiğimde yumuşak plastik. Evet, yumuşak plastik, yumuşak, yumuşak. Şura itibariyle, şura itibariyle sert plastik. Altların sert olması gayet normal. Su olmasına rağmen şuralarda şu kısım biraz dar ama gayet geniş, geniş bir saklama alanı sunuyor sizlere. Şöyle arabanın arka tarafına geçtiğimde ön koltuk bana göre ayarlı ve burada araçta da aynı Tucson gibi. Şöyle size göstereyim. Şuradan da şunun e, belinin ayarını, yani sırt mesafesinin ayarını yapabiliyorsunuz beyler. Şu şuradan şurayı ayarlayabiliyorsunuz. Şöyle geldiğimde <laughs> oo, çok iyi ya.
Abi kapının sesine bak nasıl kapanıyor ya.
Gayet tok bir kapı sesi var arabada veya Volkswagen vari. Şöyle gösterdiğimde sert plastik, arka kapılar sert ama şu alan yumuşak. Bakın şu alan ve kolunuzu koyduğunuz alan yumuşak ve arka koltuklarda da aynı Tucson gibi koltuk ısıtma var. Çift kademeli bir koltuk ısıtması var. Şurada havalandırma paneli var. Çok güzel. Neredeyse yok. Şaft tüneli çok az bir şaft tüneli var ve altında da şurada U S B çıkışı, şurada da çakmaklık on iki voltluk soket çıkışı var.
Oraya da koymuşlar.
Bakın şöyle U S B ve on iki voltluk soket. Şuradan dediğim gibi şöyle bir iki kademeli bir şey var. Şurası da piyano bilek. Bu piyano bilekler zamanla mahvolur.
Şöyle gösterdiğimde aynı Tucson gibi şunun da arkasını sıkıştırmışlar şunla. Bu benim sevmediğim bir olay ama çoğu marka bunu tercih ediyor. Audi bile böyle yapıyor. Arabada çok Audi'vari bir hava var. Yani şu yanların e, alüminyumları, vites topuzu falan çok Audi'vari bir hava var. Diz ve baş mesafesi gayet yeterli. Sınıf ortalamasının üstünde bile yani. Baş ve diz mesafesi bir doksan beş olmama rağmen bana çok yeterli geldi. Şöyle ön kokpiti gösterdiğimizde tekrar çok muazzam duruyor ya. Direksiyon falan var ya. Yani fena. Araba fena. Start stop'u oradan ayarlanıyor değil mi?
Evet. Orada abi.
Şöyle arabanın bir de arka tarafına geçmek istiyorum. Samet, bir bagaj hacmine bakar mısın? Yazıyor mu orada? Sen anahtarla açsana bir, anahtarla açılıyorsa. Arka bagajı şimdi Samet açıyor bizler için. Uyarı ışık e, sirenleri veriyor. Sonrasında bagaj açılıyor. Şimdi aracın bagajına gelelim. Şöyle bagajı göstereyim. Gayet geniş. Yani C R V ile hemen hemen aynı boyutlarda biliyorsunuz. Ben C R V kullanıyordum. Ve yedek lastikte çelik jant. Aynen. Yedekte çelik jant. Şöyle şurada L E D beyaz aydınlatması var. Bagaj gayet geniş bir bagaj. Şuralar sert plastikle şey. Bu da aynı C R V'deki gibi.
Yazmıyor orada bagaj mı?
C R V ile aynı hemen hemen ya. Yani bakın şunu şöyle yapıp bir öne de alabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Ha, böyle yaptığınızda tabii koltuk istediğiniz kadar geriye gelmeyebilir. Şöyle öne de alabiliyorsunuz. Ama koltuğu biraz daha geriye yaslamak istiyorsanız onu biraz daha geriye alabiliyorsunuz. Yedek lastikle çelik jant Samet.
Hmm.
Continental'in e, S U V ile uyumlu jantı. Şöyle şeyini gösterelim. Oradaki tuş vasıtasıyla iniyor. Bas tuşa. Elektrikli bagaj bu segment araçlarda standart olmalı zaten. Mükemmel bir özellik. Şu çizgileri falan arabanın hatları muazzam duruyor yani.
Çok güzel duruyor.
Bak sunroof bir de şöyle söyleyeyim. Açıldığında şurayla aynı boyuta geliyor. Bakın. Şurayla hemen hemen aynı boyuta. Yani çirkin bir görüntü yok. Filtresi burada. Arabanın dolu dolu bir araba.
Far yıkama da var arabada.
Tabii canım ya. Far yıkama, uzun kısa far asistanı falan.
Şu sis farları çok güzel.
Hepsi L E D. Sis farları falan. Gündüz farları L E D. Dediğim gibi Continental'in S U V'la uyumlu bir lastiği var. Bu lastiğin aynısı şeyde de var. C R V'de de var. dört çarpı dört olduğu için şöyle şurada bir G T Line logosu ve arka çizgileri, ledleri gayet hoş duruyor.
Açayım mı bagajı? Göstereceğim mi onu?
Bir açsana ledler nasıl yanıyor Samet. Onu da gösterelim.
Hı, tamam. Şöyle gösterirsek muazzam duruyor yani, gece çok hoş bir görüntü veriyor. Şimdi Samet, Tucson mu bu mu?
Bu tabii ya.
Yani
Düşünmeden derim yani bu diye.
hemen hemen aynı araçlar, e, incelemesini yaptık. İki aracın da incelemesi var kanalımızda. Tucson'ın da incelemesi videodan sonra gelir zaten kanalda. Videodan sonra tıklar bakabilirsiniz. Samet şu an sunroof'u kapatıyor. Ses sistemi çok başarılı arabanın. Samet sesi kıssana biraz müziğin. Arabanın şöyle incelemesini yaptık, bitirdik. Şimdi yorumlamamıza gelirsek bence bu araba Tucson'dan çok daha tercih edilesi bir araç.
Bence de.
Tamam, Tucson'dan biraz en full seçeneği pahalı ama Tucson'a da tüm opsiyonları eklediğinizde hemen hemen bu seviyelere geliyor. Ama e, kesinlikle Tucson'dan kalite algısı çok daha iyi. Tucson'dan kalite algısından ziyade arabanın duruşu, tabii bu zevk meselesi, kişiden kişiye geliştirir ama duruşu çok iyi bir kere yani. Çok ayrı bir his var yani. Önden araba bana şeyi andırıyor. Porsche Cayenne'i andırıyor. Farların böyle yukarıda konumlandırılması falan.
Evet, bence şeyi de göster. Geri görüş kamerasını.
Ha, geri görüş kamerası da var zaten arabada. Gayet iyi, çözünürlüğü falan da iyi yani, kötü değil. Ee, dediğim gibi ben e, Tucson'la bu araç arasında kalırsam kesinlikle ben bu aracı tercih ederim. Yani Sportage çok daha havalı bir duruş sergiliyor sizlere ve sizi çok daha farklı hissettiriyor araba. Gerçekten yani neredeyse kalite algısı premium segmente eşdeğer bir kalite algısı var. Premium'a çok yakın bir kalite algısı var. Şöyle göstereyim çift egzozunu.
Koltuğu açık bıraktık <laughs> güzel ötüyor.
He, kontak açıp bıraktığın için öter. Anahtar kendisinde. Şöyle yani şu kapı kollarında falan kalite algısı çok hoş ve çok tok bir kapı sesi var bu araçta. Benim beğendiğim bir özellik. Arka camlar fabrika çıkışlı karartılmış camlar. Böyle yani aşağı yukarı on dört on beş dakikadır size bu aracı anlatıyoruz.
Ama anlata anlata bitirecek bir araba değil yani.
Anlata anlata da bitirilecek bir araba değil. Bayağı dolu yapmışlar bu Prestige paketi. Prestige pakette herhalde. Bayağı dolu yapmışlar. Benim tek eksi olarak gördüğüm fiyatı biraz yukarıda. Yani bunu pazarlıkla falan yüz elli bin alınabilir ama bence biraz yukarıda fiyat. Ee, yakıt tüketimi yüksek. dokuz nokta iki. Bu şehir içi on bir on iki litre yakar. Ee, rahat İstanbul trafiğinde o biraz sıkıntı. Ama performansı falan gayet iyi. Slovakya üretimiymiş. Bu araç Slovakya'da üretiliyormuş. Böyle de bir araba. Gayet hoş bir araba. Bir kilitlesene tekrar. Kilit tuşuna bas.
Hmm, sinyaller oradan yanıyor. Güzel. Yani gayet dolu dolu bir araba. Sevdiğim güzel bir araba. Dediğim gibi yakıt tüketimi ve fiyatı dezavantaj. Onun dışında bir de hayalet ekran olsaymış iyi olurmuş.
Evet.
Bunlar haricinde gayet hoş bir araba.
Ama şimdi bu araba benzinli olmasına rağmen on bir on iki C R V ile baz aldığın zaman C R V dizelde on üç litre yakıyordu.
Ya o bizim C R V'de bir sorun vardı muhtemelen. Normal C R V'ler sekiz dokuz litre yakıyor şehir için.
Ha, o zaman bir şey diyemem.
sekiz dokuz litre yakıyor yani. Böyle bir araba evet beyler. Bir başka videoda tekrar sizlerle görüşmek üzere.